İzmir'de dün oynanan Göztepe-Beşiktaş maçının ardından iki taraftar grubu arasında bıçaklı kavga çıktı. Kavgada silahlar da çekildi efendim. yirmi dört yaşındaki bir gencin hayatını kaybettiği kavgada olayla alakası olmayan dokuz yaşında bir kız çocuğu da vurularak yaralandı.
Akşam.
Taraftarlar tabanca ve bıçakla kavga etti. Bir kişi öldü, altı kişi yaralandı. Yaralılardan biri de dokuz yaşındaki bu kız çocuğu. İzmir'de Göztepe ile Beşiktaş arasında maç vardı. Maçın ardından taraftarlar stadın çevresinden ayrıldı. Cemal Korkmaz da ailesiyle maçı izlemişti.
Çimlerde ailemizle oturmak istedik ve oturmaya başladık. Ee, oturduktan yaklaşık on beş dakika sonra e, otuzlarlı şekilde iki farklı grup geldi.
İşte o andan sonra ortalık karıştı.
Ve bir anda silahlar çekilerek iki grup birbirine ateş etti. Biz de arada kaldık. Kızımın bacağına kurşun geldiğini eşim fark etti.
Çatışma ve bıçaklı kavgada yirmi dört yaşındaki Emircan Övüç vurularak hayatını kaybetti. Çimenlerde otururken vurulan dokuz yaşındaki kız çocuğunun da aralarında olduğu altı kişi de yaralandı.
Olayla hiçbir şekilde alakamız yok. Biz olayın e, olduğu noktadan bir elli metre geride olmamıza rağmen bize bu kurşunlar geldi.
Yaralılar tedavi altına alındı. dokuz yaşındaki kız çocuğu da tedavisinin ardından taburcu edildi. Ailesi tepkiliydi.
Şimdi biz bu çocuklara sporun kardeşlik ruhunu nasıl anlatacağız? Yani artık çocuklarımı götürmek konusunda artık gerçekten soru işaretleri var kafamda. Orada birçok aile vardı, çocuklar vardı, paten sahasında insanlar vardı.
Taraftarlar arası çatışmanın ardından bölgedeki güvenlik kameraları inceleniyor. Polis şu ana kadar on üç şüpheliyi gözaltına aldı.